Alakalı. <clears throat> Bir kızda aradığın on özellik, ilk ona girebilecek böyle gerçekten seni etkileyecek, aşık olabileceğin şeyler.
Sor, dinliyorum.
Ama Tuğba abla için falan konuşma. Mesela Tuğba ablada olmayan bir özellik vardır. Atıyorum, sallıyorum, sarışın kızlardan gerçekten çok hoşlanıyorsundur normalde ya da esmer kızlardan falan. Tuğba ablada yok diye söylememezlik yapma. Gerçekten e, ilk ona girebilecek.
Net şekilde, net şekilde söylüyorum.
Aynen, en zirve böyle.
Net şekilde söylüyorum. İlk on özellik dedik.
Tamam, ilk on sayıyorum ben. Sen söyle.
Bir kere fiziğinin biraz iyi olması.
Tamam.
Yani çok böyle şey olmasın. Çok da iyi fizikli olmasın da birazcık iyi olsun.
Okey. Tamam.
Sonra sadık olsun.
Tamam.
Sonra kafa yapısı benim gibi olsun.
Kafa dengi.
Yani eğlenceli olsun. Kafa dengi olsun.
Okey.
Aileme hamarat bir kız olsun.
Tamam.
Ee, terbiyesiz bir kız olmasın. Yani ağzından sürekli küfür çıkmasın.
Tamam.
Sonra hmm, becerikli olsun. Yani nasıl diyeyim sana? Bir şeyden üşengeçlik yapmasın, tamam mı? Üşengeç bir kız olmasın yani.
Tamam.
Ee, misafirperver olsun.
Tamam.
Ee, sonra tipsel söyleyeyim.
Tipsel söyle biraz. Mesela uzun boylu mu, kısa boylu mu?
Uzun boylu olsun.
Tamam. Şimdi karakter söyle.
Esmer olsun.
Tamam. <laughs> Mavi lensli olsun. <laughs> Tuğba.
Ee, gözleri yeşil olsun.
Okey.
Bir adam abi.
Nisa sen gelecekte, gelecek için söylüyorum. Şimdi çocuğa sen de oturup akıl laf söyleme. Bir erkekte arayacağın on özellik.
Mesela bunların hepsi benim karımda var.
Bir de bana gönder öyle kanka ya.
Vallahi kardeşim ben
Bulsa. O buldu.
buldum.
Kalan yarışmacılara başarılar diliyoruz.
Sen söyle.
İlk ben mi söyleyeyim? Ee, bir,
Ama en önemli olması karakterli olsun.
bir, uzun boylu olsun. İki, ben göbekli erkek seviyorum ya. Biraz göbekli olsun.
Bu daha iyisi seviyor. Kısaca daha iyisi diye.
Üç, sakallı olacak abi erkek.
Sen daha iyisin.
Sakalsız erkek erkek değildir. Dört.
Şu an bana bok attı.
<laughs>
<laughs> Şu an bana bok attı.
Dört geliyor. Mümkünse ya olmayabilir çok ama aman aman değil de renkli gözlü olsun. Beş, şey olsun böyle kabadayı böyle herkes onu görünce abi falan ya.
Ha siktir ama.
<laughs> Mağara adamı olsun, böyle mafyatik gibi olsun ama silahla milahla gezsin. Ben <laughs> öylelerinden hoşlanıyorum.
Ana.
Böyle bana sözünü geçirebilsin mesela. Desin ki giymeyeceksin lan bunu. Bunu döverim seni falan. Ben bir tamam giymeyeyim <laughs> falan.
Sen ne böyle şekilde şekilde girdin amına koyayım?
Bir de en önemlisi abi saç tıraşı güzel olsun lütfen. Erkeklerde saç gerçekten makyajdır yani.
Salak mısın sen? Şu, sen, sen şuradaki şa- saç şekli... Bir dakika bir şey diyeceğim. Buradaki saç şeklim kötü mü?
Tam vallahi kötü değil. Kan Ay kanka. Kötü değil vallahi, bir şey demedim ki zaten.
Bakın arkadaşlar, kötü mü saç şeklim?
<laughs> Pozlara giriyor gösteriyor.
Seni böyle enfeksiyona soktum bunu iki dakikada.
Bence değil.
Devamı karakter... Ay, karakter. Karakter olarak.
Olmasın.
<laughs> Mümkünse karaktersiz olsun. Şaka şaka mal mısın? Şey olsun mesela, böyle düşünceli olsun, anladın mı? Benim sevdiğim bir şeyleri böyle bilebilsin. Bana böyle arada küçük de olsa ufak ufak sürprizler yapsın. Çok kötü kanka.
Tam parası olsun.
Hmm.
<laughs> Arabası olsun.
<laughs> En sevdiğim, en sevdiğim.
<laughs> Bir şey diyeceğim. <laughs> Buna koyayım. Sen evlenmek mi istiyorsun yoksa şey mi?
Şiddet.
Şiddet mi istiyorsun? Ne istiyorsun sen?
<laughs> Bir sene sonra kucağımda çocukla kapının önünde.
Sen şiddet.
Bu arada çocuk sevsin abi. Ben dört beş tane çocuk yapmak istiyorum ya.
Sarışın sevgilin var mı senin?
Yok.
Seni karım yapacağım oğlum.
Şey, ben çocukları çok seviyorum ve benim ileride üç dört tane beş tane falan çocuğum olsun istiyorum. Mümkünse ileride kocam da çocukları sevsin ve bir sürü çocuk yapalım. <laughs> O anlamda değil.
Ne yaşıyor bu?
Ya öyle demek istemedim ya.
Sen o... Sen...
Özür dilerim.
Oğlum sen... Bir git, git öte, öte kalk oğlum.
Öyle demek istemedim.
<laughs> Öte kalk.
Öyle demek istemedim. Manyak mısın? Hani çocukları seviyorum. Çocuğum olsun isterim çok fazla. Yani çok fazlaymış dört tane. O anlamda. <laughs> Aslında çocuk yanlış manifest yaptık.
Asya. Dışarı çık.
Yanlış. <laughs> Hareket yapacağım.
Dışarı. Dışarı.
Nare.
Öyle yani, sözünü geçirebilecek biri olsun.
Tanımadım.
Please.
Ha, bir de benimkinin götü güzel olsun.
Ya biz tövbe yarabbim, geri zekalı mısın nesin?
Ne yazmış?
Bak işine ya. Dur.
Bir dakika, ne yazmış?
Yayında çocuk
Şey yapıyor.
Şimdi ben beğenebiliyor